Hadi Mete, çantalarımızı sıkıca bağla da arabanın yanına bir an önce gidelim.
Ablacığım, şuradan şurası ne olacak ki? Hem hiçbir şey olmaz. Merak etme sen, tamam mı?
Tamam Meteciğim, zaten geç kaldık.
Çocuklar, çantalarınızın emniyet kemerini takmalısınız. Yoksa böyle düşerler. Evet çocuklar, hanginiz bana yola çıkmadan önce yapılması gereken ilk şeyin ne olduğunu söyleyecek?
Emniyet kemeri.
Evet, şimdi yola çıkmaya hazırız işte. İyi misiniz çocuklar? Bir yerinize bir şey olmadı ya.
Merak etme babacığım, hiçbir şeyimiz yok. Emniyet kemeri takmamış olsaydık bu yaşadığımız olayın sonuçlarını düşünmek dahi istemiyorum. Ama iyi ki emniyet kemeri takmışız.
Şimdi gerçekten emniyetin ve güvenliğin her şeyden önemli olduğunu daha iyi anlıyorum. Neden durduk babacığım?
Çünkü trafik ışıklarına geldik.
Evet ve bize kırmızı yanıyor.
Peki biz ne zaman okula gidebileceğiz?
Yeşil yanınca.
Aferin kızıma. Demek ki neymiş Meteciğim?
Kırmızı ışıkta duruyoruz, yeşil ışıkta geçiyoruz.
Oyunlarımızı her zaman okulun bahçesinde oynuyoruz arkadaşlar.
Aferin size çocuklar.